Yağmurlu bir Toronto sabahından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Seval. Bu hafta sonunda size vlog çekmek istedim. Kendim için de aynı zamanda bana da değişiklik oluyor. <laughs> Seviyorum yani. Eğlenceli oluyor. Bugün yağmurlu bir gün. Yarın daha güneşli bir gün. O yüzden yarın daha farklı bir şeyler yaparım diye düşündüm. Ama bugün de bazı işlerimi halledeceğim. Hallederken de video çekmek istedim. Bugün kütüphaneye gidip üye olmayı düşünüyorum. Orada biraz ödev vermişlerdi. Onu yapmak istiyorum. En azından bir başlayayım artık. Ee, ödevimi yapmayı düşünüyorum eğer üye olabilirsem bugün. Toronto Public e, Kütüphane, Toronto Halk Kütüphanesi'ne. Ee, onun dışında bazı market alışverişi ihtiyacım var. Dolabı düzenlemem lazım. Her şey bozulmuş. Biraz üzüldüm. Bir şey harcayınca boşu boşuna çok sinirleniyorum ya. Sizde de öyle oluyor mu? Market alışverişi yapabilirsem yapacağım. Onun dışında bir de spor üyeliği almak istiyorum bugün. Bugün onu da yapmak istiyorum. Hepsini beraber yaparız diye düşündüm. Bu hafta sonunda böyle olsun bakalım. Bakın bu yeni aldığım kahve makinesi ve ikinci kahvem. Bu sefer farklı bir demledim. Bakalım nasıl oldu. Şimdi kahvemi içeceğim. Ee, annemi arayacağım. Annemi aradıktan sonra kütüphaneye gideriz. Bir de orayı göstereyim size. Ben de hiç görmedim, merak ediyorum. Güzel gözüküyor dışarıdan ama sonra yine görüşürüz. Yolları gösteririm size. Çok yağmur yağmazsa. Ama güzel yağıyor böyle pıtı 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 yağıyor. Bakalım. Size de göstereceğim. Arkadaşlar selam. Şu fark beni çıldırtıyor ya. Ama oraya sürmek istemiyorum. Çünkü tişörtümü akınca da sinir oluyorum. O yüzden böyle gideceğim. <laughs> Her neyse. Şimdi hazırlandım. Ee, çantamı, laptopumu falan her şeyimi aldım. Hazırlanıp bulaşıklarımı yıkayıp çıkacağım. Kütüphaneye gideceğim. Umarım e, kayıt olabilirim. Okudum biraz web sitesinden ama biraz karmaşık geldi bana ya. Anladım ama ne bileyim sanki bir sorun çıkabilirmiş gibi. Çıkarsa da başka bir yere giderim artık, ne yapayım. Duruma göre bakarız. Çıkalım. Çıkalım. Arkadaşlar ya dışarıda on beş dolar bir sandviçe para vermek istemediğim için geri dönüp yaptığım sandviçi alacağım. İşte unuttuğum sandviçimi alıyorum. Bunun için geri döndüm. Umarım lezzetlisindir. Biraz dağılmış ama toparlarız.
Baksanıza yağmur yağınca ne kadar güzel olmuş arkadaşlar. Biraz açtı ama sonra yine yağacak bence. Oh, ama hava çok güzel. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Çantanın doluluğuna bakın arkadaşlar. Ne? Şimdi otobüsteyim. Kütüphaneye gideceğim. Şans dileyin. Hiç sevmediğim hava ya. Siz seviyor musunuz? Arkadaşlar kütüphane kartımı aldım. Şurada. Gösteremiyorum. Üst kata çıkıp bakayım dedim ben.
Size biraz daha etrafı göstereyim arkadaşlar. Az önce lavabolara gittim. Lavabolarında Dyson bile var. Müthiş. Şu kısım çok güzel. Orayı da göstereceğim bir saniye. Ay, yerde bir tane çöp gördüm. Olsun. Şu kısım çok güzel. Şimdi kütüphanede tostumu yiyeceğim. Dalmış tostum ama olsun. Yer bulamadım da o yüzden buraya geldim. Ne yapayım?
Arkadaşlar kütüphaneden çıktım. Eve doğru gidiyorum. Evden de Walmart'a gitmeye karar verdim. Aslında Whole Foods'a gidecektim ama vazgeçtim. Walmart daha iyi olur bence. Vaktim de var nasıl olsa. Ödevin yarısını da yaptım. Diğer yarısını da sonra tekrar gidip yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Böyle. Walmart'ta da çekerim biraz. Selam. Şimdi ben eve geldim. Ee, yine bir annemi arayacağım. Sonra pazar arabamı alıyoruz ve beraber Walmart'a gidiyoruz. Zaten hafta sonu plan değişikliği yaptım. Niye şimdiden kayıt olup e, yarın başlayayım? Bugün başlamak istemiyorum, canım istemedim. Pazardan başlayayım. Bir de online olabiliyormuş galiba ödemeler. Ee, sanırım onu kontrol edeceğim bir. Onun ödemesini yapacağım. Yarın başlarım diye düşünüyorum. Ay çok heyecanlıyım. Türkiye'de böyle hiç spor deneyimi evde yapıyordum ben. Hep evde yapmayı seviyordum. Çünkü yapmayı tercih ettiğim insanlar var zaten. Verda Kutsal e, YouTube kanalı var. Çok severek evde yoga matlarımla yapıyordum. Burada da yaparım dedim ama burada gıcır gıcır olacak gibi değil. Benim bir alana ihtiyacım var. O yüzden spora başlayayım diye düşünüyorum. İş bulamadım çünkü.
Neyse, bir yerden başlayayım, moralimi bozmak istemiyorum çünkü bozsam da bir şey değişmeyecek artık. Gerçekten çok sıkıldım <laughs> aynı şeyleri yaşamaktan. Neyse, konudan konuya geçiş yapıyorum ama bugün kütüphanede bayağı ders çalıştım. Ödevin yarısını falan tamamlayabildim. Diğer yarısında bir çözümleme aşaması var. O kısmı biraz düşünmem lazım. Oradaki kitapları referans kısmı olduğu için alamıyormuşum. O yüzden orada oturup okuyup bir şeyler yapmam lazımdı. Zaten kütüphane beşte kapanacaktı. Saat de üç buçuk. Çok da şey yapmak istemedim. Bütün günümü de kütüphanede geçirmek istemedim. Ama inanılmaz güzel. Çok çok beğendim. Müthiş yani. Aynı fotoğraflardaki gibi. Çok çok güzel. O yüzden plan değişikliği yaptım. Bugün sadece ders çalıştım ve Walmart'a gideceğim. Güneş de açtı. Bugün de yağmurlu diye plan yapmadım. <laughs> Olsun. Walmart'ın en sevdiğim özelliklerinden biri bu roll bag'lerin olması. Şuna bakın, burası Claire standı. Şöyle cep telefonu şeklinde makyaj paleti yapmışlar. Çok tatlı. Ama tabii pigmentasyonu nasıl bilemiyorum. Böyle laktozsuz süt alacağım. İki tanesi on bir dolarmış. Şöyle besin mayası aldım. Arkadaşlar şu mugların güzelliğine bakın. No coffee no talkie. Bunlara ne demeli peki? Şu kartlara bakın. Ne? Çok güzel. Şuna bakın. Ne? Çok iyi. Şu kartı alın bakın şimdi. Nefesimi kestim. Çok güzel. En sevdiğim yoğurdu da aldım. Başka da bir şey bulamadım. Hadi çıkalım. Şimdi durağa geldim. Eve gitmek için otobüsü bekliyorum. Hava da müthiş güzel. Olsun, güzel olsun. Bu arada size istediğim şeyleri gösteremedim. Çünkü hiçbir şey bulamadım. Demek ki hafta içi gelmek lazım diye düşünüyorum. Kusura bakmayın yani, önceden gördüğüm gibi bir gittiğimde böyle her şeyi buluyordum. Şimdi hiçbir şey bulamadım. Evde görüşürüz. Arkadaşlar selam. Ben şimdi eve geldim. Bir duşa girmem lazım. Aşırı terledim. Yağ içindeyim sanki. Baksanıza.
Bakın. Her yerim parlıyor. Saat sekiz ama hava kararmadı. dokuza geliyor hatta sanırım. Yarın tekrar video çekerim. Yarın e, spora gitmem gerekiyor sanırım. Çünkü deneme üyeliği almış bulundum. <laughs> O yüzden bugünlük benden bu kadar olsun. Videoyu burada kapatayım. E, lütfen bana destek olmayı unutmayın. Başka diğer videolarda görüşmek üzere. Lütfen eğer kanalımı açtıysam <laughs> kanalıma abone olun. Ee, video yüklediysem de lütfen videomu beğenip bana destek olmayı unutmayın. Yeni fikirler arayışına gireceğim bu arada. Ama bende daha çok şey oluyor böyle. Keşfettiklerim bir şey böyle mesela o Alice koleksiyonunu keşfettiğimde direkt aa bunu herkese göstermeliyim. En sevdiğim koleksiyon olabilir bir şeklinde böyle bir yani aydınlanma falan yaşıyorum. Öyle şeyler hoşuma gidiyor daha çok ama hmm, yine de fikirleriniz varsa sizin de fikirlerinizi duymak isterim. Ve umarım başka videolarda çekerim. Ve umarım videoları da daha da geliştiririm. Bu cümlelerin sonu gelmeyecek. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.